Toplumda engelli bilincini arttırmayı ve toplumsal farkındalık yaratmayı hedefleyen İşitme Engelliler Federasyonu, faaliyete başladığı iki bin sekiz yılından itibaren engelli istihdamı ile ilgili çalışmalar yürütmektedir. yirmi iki Mayıs iki bin üç tarihinde engelli istihdamı zorunlu hale getirilmiştir. Ancak işverenlerin büyük bir kısmı işin gerekleri ve iş yerinin koşullarından kaynaklı olarak engelli bireylerimizi çalıştıramamakta ve kanun gereğince yüksek cezalar ödemek zorunda kalmaktadır. Firmalarımızın bugüne kadar dolduramadıkları engelli kotalarının takibe alınması ve bu husustaki denetimlerinin daha da sıkılaşması nedenleriyle bu konu büyük bir önem kazanmıştır. İşkur Genel Müdürlüğü ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın da desteklediği yasal bir temele sahip olan modelimiz, yaşanmakta olan pek çok soruna çözüm getirecektir. Modelimiz, E D S T E K çalışma yönetmeliğini göz önünde bulundurarak kurumların engelli personel çalıştırma zorunluluklarını yerine getirmeleri konusunda kolaylık sağlamayı, engelleri sebebiyle fiilen çalışamayacak durumdaki grupların iş yerinde bulunma zorunluluğu olmaksızın asgari ücretleri ve S G K primleri ödenerek kadroya alınmalarını mümkün kılmayı, firmaların açık engelli kontenjanlarını kapatarak aylık üç bin iki yüz elli Türk Lirası olan cezai işlemden kurtulmalarını, verilecek cezaların ödenmesi yerine engellilerimizin emekli olmalarını sağlamayı, engelli çalışanının işte karşılaştığı zorluklardan dolayı işten ayrılması ve yeni bir engelli çalışan bulunması durumlarında gerçekleşen mülakat hallerini ortadan kaldırmayı, iş başında yapılması gereken oryantasyon, rehabilitasyon, eğitim ve uyum süreci gibi çalışmaların gerektirdiği zaman ve maliyeti şirkete tekrar kazandırmayı amaçlamaktadır. İşitme Engelliler Federasyonu olarak bu modeli tüm sektörleri içine alan bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi olarak görüyoruz ve uygulanması konusunda hiçbir karşılık beklemeden talep edenlere her türlü destek ve hizmeti vermeye hazırız. Birlikte daha engelsiz bir yaşama.